E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun son günlerde konuşulan üçüncü ittifak çıkışı ile ilgili değerlendirmede bulundu.
Saadet Partisi Kayseri İl Başkanı Erdal Altun son günlerde konuşulan üçüncü ittifak çıkışıyla ilgili değerlendirmede bulunarak şunları söyledi.
Genel Başkanımız e, muhtemel ki erken olarak beklediğimiz bir seçim ya da vaktinde yapılacak seçimde hiç problem değil bizim için. Biz hazırlıklarımızı ona göre yapıyoruz. E, vatandaşlarımızın Millet İttifakı, Cumhur İttifakı gibi ikilemlerden e, kurtulması, üçüncü bir alternatifin var olduğunun, Türkiye'de demokrasiye katkı sunan e, birlikteliklerin her zaman çıkabileceğini ifade etti. E, bu bağlamda e, ki henüz tabii adı konmadı, böyle bir netlik yok, fakat bakış açısı olarak e, biz bütün partilerle diyalog kurabilen mecliste e, tek partiyiz neredeyse. Tüm partilerle, siyasi oluşumlarla e, hasbihal edebilen, fikir alışverişinde bulunan bir e, partiyiz. Bunun avantajını kullanarak seçmenimizin karşısına, yani şuradan mısın buradan mısın değilim arkadaş, ben bu taraftanım. Üçüncü bir alternatif de var bu ülke yönetiminde, öyle kısır döngüye girmenin manası yok e, diye ifade etti. Bununla ilgili görüşmeler devam ediyor, edecek de, henüz seçim tarihi falan belli değil. İlerleyen günlerde daha da netleşir, bir partilerin birbirlerine yaklaşmaları söz konusu olur. Bizler de bunu görürüz ee, ve bu manada çalışmalarımızda değişiklikler de yaparız ama şu an için üçüncü bir e, ittifak modeli var, fikir olarak var, çalışma olarak, somut bir kavram olarak ise seçim yakın zaman ortaya çıkar inşallah. E, elbette ki tabii biz bunu savunduğumuza göre olumlu bir katkısı olur kanaatindeyiz. Birincisi işte dediğimiz gibi seçmenimizi ikilemden kurtarma babında. Bir diğer husus da şimdi biz seçimlerde en büyük atladığımız önemli husus, ayrıntıyı dikkat çekmek istiyorum. Cumhurbaşkanı adayı konusuna takılıyoruz. Cumhurbaşkanı adayı konusundan ziyade partilerin ortaya koyacakları bir yönetim vizyonu ki şu an en büyük sıkıntılarımızdan birisi iyi niyetle başlamış olan e, partili Cumhurbaşkanı e, tek adamlığın, yani partili bir ismin Cumhurbaşkanı olması ve yaşadığımız sıkıntılar, kamuda yaşadığımız sıkıntılar, vatandaşlarımızda yaşadığımız sıkıntılar, siyasetin çıkmaza girmesi gibi bunu çözecek bir argüman olarak görüyoruz. Biz e, yine parlamenter sistemi e, benimseyen, sahiplenen, isteyen Ama o yöne gelirken de tabii geliştirilmesi gereken hususların da geliştirilmesini savunan üçüncü bir ittifak modeliyle seçmenimizin karşısına bir seçenek olarak çıkma arzusundayız. Bunlar e, şu an için teknik olarak detaylarını konuşmak çok yersiz ama yine milletimizle birlikte yapılacak, atılacak bir adım. Onlardan gelecek istek ve talepler, onların e, yönlendirmeleri e, bu konuda çok fazla e, değer değerli olacaktır. Dolayısıyla bu da vatandaştan geldiği için vatandaş için, millet için de, memleket için de çok iyi olacaktır nihayetinde. Yani geri dönüşünde iyi bir sonuç olacaktır. O yüzden de önemlidir ve değerlidir.
Türkiye İstatistik Kurumu ve Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle yürütülen Genel Ticaret Sistemi geçici dış ticaret verilerinin iki bin yirmi beş yılı Aralık ayı rakamları kamuoyuyla paylaşıldı. Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın paylaşılan rakamlarla ilgili açıklamada bulundu.
Kayseri O S B Başkanı Mehmet Yalçın, Kayseri olarak iki bin yirmi beş yılı Aralık ayında üç yüz yetmiş sekiz milyon seksen beş bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Geçen yılın aynı ayına göre yüzde on iki virgül kırk yedi, bir önceki aya kıyasla yüzde yirmi virgül bir oranında artış gerçekleşmiştir. on iki aylık verilere baktığımızda ise üç milyar sekiz yüz kırk yedi milyon doksan beş bin dolarla iki bin yirmi beş yılı ihracatımızı kapatmış bulunuyoruz dedi. Kayseri'nin Aralık ayı ithalat rakamının yüz kırk iki milyon sekiz yüz kırk altı bin dolar seviyesinde gerçekleştiğini kaydeden Başkan Yalçın, Kayseri'nin Aralık ayı ithalat rakamı geçen yılın aynı ayına oranla yüzde sekiz virgül üç azalış, bir önceki aya oranla yüzde on üç virgül üç artış gerçekleşmiştir ifadelerini kullandı. Başkan Yalçın, Türkiye'nin ihracatını iki bin yirmi beş yılı Aralık ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on iki virgül yedi artarak yirmi altı milyar üç yüz yetmiş üç milyon dolar, ithalatın ise yüzde on virgül yedi artarak otuz beş milyar altı yüz yetmiş dört milyon dolar olduğunu kaydetti. Başkan Mehmet Yalçın, Kayseri olarak iki bin yirmi beş yılını üç milyar sekiz yüz kırk yedi milyon doksan beş bin dolarlık ihracatla yapma başarısını elde ettik. Sanayiciler olarak tüm gücümüzle üretmek, ihracat yapmak ve istihdamın artışına katkı sağlamak için büyük bir gayret gösteriyoruz. Kayseri sanayicisi olarak elde ettiğimiz ihracat başarısını iki bin yirmi altı yılında da daha üst seviyelere taşımak için büyük bir çaba ile çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Küresel belirsizlikler ve jeopolitik gelişmeler dünya ekonomisini görünümüne rağmen hükümetimizce verilecek desteklerle sanayicimiz daha güçlü şekilde ekonomiye katkı vermeyi sürdürecektir diye konuştu. Başkan Yalçın tüm ihracatçılara ve sanayicilere ekonomiye sağladıkları katkılardan dolayı teşekkür etti.
Kayseri Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Gülsoy, Türkiye İstatistik Kurumu Aralık ayı dış ticaret verilerini değerlendirdi.
TÜİK verilerine göre iki bin yirmi beş yılı Aralık ayı ihracat rakamlarını değerlendiren KETO Başkanı Ömer Gülsoy, Aralık ayında üç yüz yetmiş sekiz milyon seksen beş bin dolar ihracat gerçekleştirdik. Geçen yılın aynı ayına göre yüzde on iki virgül kırk yedi oranında artış, bir önceki aya kıyasla yüzde yirmi virgül on iki oranında da artış yaşanmıştır. İthalatımız ise yüz kırk iki milyon sekiz yüz kırk altı bin dolar olmuştur. Geçen yılın aynı ayına oranla yüzde sekiz virgül otuz dört azalış, bir önceki aya oranla yüzde on üç virgül seksen üç artış gerçekleşmiştir. iki bin yirmi beş yılını üç milyar sekiz yüz kırk yedi milyon doksan beş bin dolar ihracat ile kapattık. Geçen yıla oranla yüzde iki virgül elli dört oranında artış yaşandı. Yılın ilk on iki ayında toplam ithalatımız ise bir milyar yedi yüz otuz milyon iki yüz kırk dört bin dolar olmuştur. Geçen yılın ilk on iki ayına oranla yüzde on bir virgül on sekiz oranında artış yaşanmıştır. yüz kırk dokuz ülkeye Aralık ayında ihracat gerçekleştirdik diye konuştu. Kayseri'den ihracat gerçekleştiren ülkeler hakkında da bilgi veren Gülsoy, ihracat pazarlarımız Almanya, Irak, A B D, Avusturya, Fransa, Polonya, İtalya, Cezayir, Fas, Birleşik Krallık, Ürdün'dür ifadelerini kullandı. Kayseri ihracatının sektörler bazında analizini de yapan Başkan Gülsoy, Kayseri İstatistik Kurumu'nun belirlediği sektörlerden elektrik ve elektronik, çelik, kimyevi maddeler ve mamulleri, madencilik ürünleri, makine ve aksamları, otomotiv endüstrisi, halı, hazır giyim ve konfeksiyon gibi sektörlerde artış yaşanırken, demir ve demir dışı metaller, mobilya, kağıt ve orman ürünleri, tekstil ve ham maddeleri, iklimlendirme sanayi gibi sektörlerde azalış gerçekleşmiştir dedi. Ayrıca Başkan Gülsoy, iki bin yirmi beş yılının küresel ticaret açısından son derece zorlu geçtiğine dikkat çekti. iki bin yirmi beş yılının sadece talep daralmasıyla değil, jeopolitik riskler ve ticaret savaşlarıyla şekillendiğini belirten Gülsoy, ihracat pazarlarımızda rekabet artık sadece kaliteyle değil, sübvansiyonlar, devlet destekleri ve yükselen gümrük duvarlarıyla belirleniyor. Böylesine korumacı bir atmosferde ihracat yapmak her zamankinden daha zor hale gelmiştir. İç piyasada ise sıkılaşma politikalarının etkisiyle daralan nakit akışı ve yüksek finansman maliyetleri üreticilerimizin hareket alanını ciddi şekilde kısıtlamıştır dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Kayseri'nin iki bin yirmi beş yılı ihracatı üç milyar sekiz yüz kırk yedi milyon doksan beş bin dolar olarak gerçekleşti. Kayseri Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, geçen yıla göre yaklaşık yüzde iki virgül elli dört oranında bir artış olması memnuniyet verici bir gelişme dedi.
TÜİK Aralık ayı ve iki bin yirmi dört yılı toplam ihracat verilerini değerlendiren Kayseri Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Büyüksimitçi, Aralık ayında ihracatımız bir önceki aya göre yüzde yirmi virgül on iki oranında artarak üç yüz yetmiş sekiz milyon seksen beş bin dolar olarak gerçekleşti. iki bin yirmi beş yılı ihracatımız ise bir önceki yıla göre yüzde iki virgül elli dört oranında artarak üç milyar sekiz yüz kırk yedi milyon doksan beş bin dolar oldu. Geçen yıla göre yaklaşık yüzde iki nokta elli dört oranında bir artış olması memnuniyet verici bir gelişmedir dedi. Geçtiğimiz yıl yüz seksen üç ülkeye ihracat gerçekleştirdiklerini açıklayan Başkan Büyüksimitçi, en çok ihracat yapılan ülkelerin başında ise Almanya, Irak, A B D geldiğini açıkladı. Küresel ekonomide yaşanan gelişmelerin iki bin yirmi beş yılı boyunca dış ticaret performansını etkilediğine dikkat çeken Başkan Büyüksimitçi, küresel ekonomide yaşanan ivme kaybı ile birlikte özellikle en büyük ihracat pazarlarının başında gelen Euro bölgesinde süregelen ekonomik durgunluk ve talep daralması ihracatımızın artış hızında bir yavaşlama neden olmuştur dedi. İç piyasa koşullarına değinen Büyüksimitçi, yüksek kredi faiz oranları, finansmana erişimde yaşanan zorluklar, nakit akışındaki yavaşlama ve girdi maliyetlerindeki artışlar sanayicilerimiz üzerinde baskı oluşturmaya devam etmektedir. Düşük kur seviyesi de üretim ve ihracatımızı olumsuz etkileyen önemli unsurlar arasında yer almaktadır ifadelerini kullandı. Türkiye'nin sahip olduğu potansiyele vurgu yapan Başkan Büyüksimitçi açıklamasını şöyle tamamladı. Ülke olarak çok ciddi bir üretim ve ihracat potansiyeline sahibiz. Pazarlarımızı çeşitlendirdiğimiz, firmalarımızın verimliliğini arttırdığımız ve katma değerli üretime odaklandığımız ölçüde yaşanan kayıpları kısa sürede telafi edebileceğimize inanıyorum. Kayseri sanayiciler olarak cari açığa pozitif katkı sunmayı sürdürüyoruz. Bundan sonra da daha güçlü bir Türkiye için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Her türlü zorluğa rağmen büyük bir özveriyle çalışan sanayicilerimizi ve emek veren tüm çalışanlarımızı canı gönülden kutluyor, başarılarının devamını diliyorum.
Kayseri İl Sağlık Müdürü Mehmet Erşan, Komuta Kontrol Merkezi ve yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan başvuruların hekimler tarafından değerlendirilerek vaka olarak yönlendirildiğini belirtti.
Kayseri İl Sağlık Müdürü Mehmet Erşan, sağlık ekiplerinin iki bin yirmi beş yılındaki olaylara müdahalesine değinerek, geçtiğimiz yıl ambulanslarımızın müdahale ettiği yaklaşık yüz yetmiş dört bin vaka vardı. Bunlar hastanelere nakledilen vaka sayılarıdır. Kış şartlarında olmamıza rağmen diğer kurumlarda da koordineli bir şekilde vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu anlarda ivedi olarak yanlarında olabilmek adına çok ciddi organizasyonlarımız söz konusu dedi.
Komuta Kontrol Merkezi'ne, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne çokça başvuru geliyor. Bunların içerisinde orada hekim arkadaşlarımızın değerlendirmesi neticesinde vaka olarak yönlendirdiğimiz, hastaneye gitmesi gereken, yerinde müdahale yapılıp gitmesi gereken, geçen sene yüz yetmiş dört bin civarında bir vaka vardı ambulanslarımızın müdahale ettiği. Onların hastanelere naklettiğimiz vaka sayıları bunlar.
Bu manada ilimizde yüz on iki ciddi manada kullanılıyor. Kış şartlarındayız malumunuz. Bu şartlara rağmen yine diğer kurumlarla da koordineli bir şekilde vatandaşlarımız ihtiyaç duyduğunda İ V D olarak onların hemen yanı başında olmak adına çok ciddi organizasyonlarımız söz konusu. Yani altmış tane istasyonumuz var şehirde. Çoğu tabii ki merkezde olmak üzere nüfusun yoğunluğu burada olduğu için. Bu altmış istasyonumuzda doksan sekiz ambulansımızla vatandaşlarımızın acil hallerde hastane öncesi acil sağlık hizmetleri noktasında hemen yanlarında olmak için gayret gösteriyoruz tüm ekiplerimizle. Yani bakanlığımızın yürütmüş olduğu bu çalışmalar neticesinde sağ olsun vatandaşlarımız da hassasiyet gösteriyorlar. Mesela trafikte bir ambulans e, sireni duyulduğunda, tepe lambalarını açık gördüğünde e, ona yol vermek noktasında geçtiğimiz zamanlara göre bu e, yapılan uygulamalar neticesinde gerçekten bir hassasiyet oluştuğunu görüyoruz. Bu yine çağrılara da yansıyor. Yani asılsız çağrı oranlarında da bir azalma söz konusu ilimizde de. Ümit ederiz tabii hiç olmasın. Yani oranın meşgul edilmesi nihayetinde buradan hizmet alan, belki de onu meşgul eden kişinin yakınının olduğunu düşünün. O hassasiyette hareket etmek lazım. Çünkü E, saniyelerle yarışıyorsunuz. Bazen sizin orayı gereksiz yere meşgul etmeniz bir insanın hayatına mal olabilir. Yani bu e, vicdani anlamda da sizi çok rahatsız edecek bir şey ve çok ağır bir vebaldir. E, bu konuda vatandaşlarımızdan hassasiyet bekliyoruz. İhtiyaç olduğunda devlet yanı başınızda sizin, hemen yanı başınızda. E, ama gereksiz yere meşgul etmek de bir başka vatandaşın hayatını tehlikeye atabilir.
Sarraf İhsan Gülderdi altındaki yükselişi değerlendirerek panikleyip altınlarınızı bozdurmayın dedi.
Sarraf İhsan Gülderdi altındaki yükselişi değerlendirerek vatandaşlara tavsiyelerde bulundu.
Çarşıda tam bir panik havası var. Dün altın sekiz bin lirayla rekor bir seviyeye çıkmıştı. Bugün ise yedi bin beş yüz liraya kadar düştü. Daha çok düşecek diye bozduranlar var. Biz kendi sarraflar olarak buna bir sirkeleme hareketi diyoruz. Kesinlikle panik yapıp burada altın bozdurmasın diyoruz. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan. Altının gördüğü rakamı tekrardan kısa zamanda gördüğünü daha öncesinde görmüştük. Bu da bize bir ders olmuştu. Zaten olan oldu. Altın biraz düştü. Tek bir hamlede yukarı yönlü hareket etmeyecekti. İlla ki bir düzeltme hareketi yapacaktı. Şu an düzeltme hareketini yaptı. Buralarda belli bir seviye durduktan sonra tekrardan yukarıya çıkacak. Çeyrek altın dün itibariyle on üç bin iki yüz liraya kadar çıkmıştı. Bugün on iki bin iki yüz seviyesinde. Aslında biz buna düşüş demiyoruz. Yılbaşı itibariyle dokuz bin beş yüz liraydı. Aslında hala yüksek altın ama on üç bin iki yüz bandını tekrardan geçip, e, yıl sonunda yirmi iki bin yirmi üç bin bandına kadar geleceğini biz yatırım tavsiyesi olmadan tahmin ediyoruz.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, ağırlığı kırsal ilçeler olmak üzere iki bin yirmi beş yılında toplam yüz dört kez ziyaret gerçekleştirdi. Sürekli olarak halkla buluşarak ortak akıl ve istişareyle yerel yönetim faaliyetlerini gerçekleştiren Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç adeta makamında durmadan hep sahada Büyükşehir'in çalışmalarını koordine etti. Halkla bir araya gelerek samimi ilişkiler kuran, vatandaşların fikirlerini ve hatırlarını sorarak belediyecilik faaliyetlerini şekillendiren Başkan Büyükkılıç bu çerçevede merkezde olduğu kadar kırsalda da bizzat bulunarak hizmetleri takip etti, kırsal sakinleriyle buluştu. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, kırsal ağırlıklı olmak üzere Kayseri'nin on altı ilçesine sürekli ziyaretler gerçekleştiriyor. Bu doğrultuda Büyükşehir'in kırsal mahallelere en fazla yatırımı yapan dönemini yaşatan Büyükkılıç, öte yandan ilçelere de giderek ilçe sakinleriyle buluşmayı ihmal etmedi. Başkan Büyükkılıç iki bin yirmi beş yılında ilçelere toplam yüz dört kez ziyaret gerçekleştirerek hizmetleri yerinde inceledi, vatandaşlarla bir araya geldi, onların talep ve önerilerini dinleyerek vatandaşlarla kaynaştı. MelikgaziBelediyesi Becen Mahallesi'nde ömrünü tamamlamış olan eski caminin yerine Aynalı Camii'yi yeniden inşa ediyor. İlçenin fiziki kalkınmasının yanında toplumun manevi gelişimine de büyük önem veren Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi. Becen Mahallesi'nde ömrünü tamamlamış olan Aynalı Camimizi bir hayırseverimizin maddi desteğiyle yeniden inşa ediyoruz. İnşaatı hızla tamamlanıyor. Bu kapsamda kıymetli hayırseverimize bu sürece destek veren Cami Derneği ve yönetimine teşekkür ederiz. iki yüz kırk kişilik Aynalı Camimiz milli birlik ve maneviyatımızın sembolü olacak inşallah. Camide şadırvan, imam odası, imam evi, çok amaçlı salon yer alacak. Son yıllarda yaptığımız çoğu cami projemiz sadece ibadethane olarak değil, aynı zamanda mahallelerin sosyal buluşma noktaları haline geliyor. Gençler ve hanımlar birçok etkinlikte bir arada oluyor. Camimizin şimdiden Melikgazi'mize hayırlı olmasını dilerim. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar hayata geçirdikleri örnek projelerde Kocasinan'ın Türkiye'de sosyal belediyeciliğin öncüsü ve başkenti haline geldiğini vurguladı.
Rutin belediyecilik hizmetlerini titizlikle yerine getirdiklerini belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, yolları asfaltlıyor, parkları yapıyor, altyapıyı kusursuz şekilde sağlıyoruz.
Ancak Kocasinan'da belediyecilik sadece hizmet değildir. Vicdana hitap eden, insan onuru merkez alan bir sorumluluktur. Bu anlayışla bugün Kocasinan Türkiye'de sosyal belediyecilikte örnek gösterilen bir ilçe olmuştur diye konuştu.
Dost Mağaza ve Dost Market biliyorsunuz yılın on iki ayı ihtiyaç sahibi ailelerimize destek olmak üzere kurmuş olduğumuz iki mağazamız ve marketimiz. Buradaki çalışmalar her zaman olduğu gibi yoğun bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etme odaklı devam etmekle birlikte veyahut da market alışverişlerini karşılamak üzere şu anda da çalışmalarımız yoğun şekilde devam ediyor. Amacımız vatandaşlarımıza her daim destek olabilmek. Desteğe ihtiyacı olan bütün ailelerimize yılın on iki ayı Kocasinan Belediyesi olarak onların yanında her daim destekçisiyiz.
Talas Belediyesi güvenli şehirler ve nitelikli yaşam alanları hedefi doğrultusunda kentsel dönüşüm çalışmalarına kararlılıkla devam ediyor.
Erciyes, Cemil Baba ve Hatipoğlu sitelerini kapsayan Harman Mahallesi ikinci etap kentsel dönüşüm projesinin ihalesi gerçekleştirildi. Proje Talas Belediyesi tarafından bugüne kadar düzenlenen en büyük hacimli kentsel dönüşüm ihalesi olma özelliğini taşıyor. Toplam üç yüz dört daire ve otuz iki dükkanın yapımını kapsayan ihalenin sekiz yüz yetmiş yedi milyon dokuz yüz altmış bir bin lira muhammen bedelle hayata geçirilecek projeyle depreme dayanıklı ve modern yapılar inşa edilirken bölgenin sosyal dokusu ve ticari canlılığı da güçlendirilecek. Kentsel dönüşümün yalnızca bina yenilemekten ibaret olmadığını vurgulayan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, projeye ilişkin yaptığı değerlendirmede şu ifadelere yer verdi. Biz kentsel dönüşümü şehrimizi depreme hazırlamanın ötesinde vatandaşlarımızın huzurla yaşayacağı güvenli yarınların teminatı olarak görüyoruz. İnsan hayatını önceleyen, yaşam kalitesini yükselten bir anlayışla hareket ediyoruz. Harman Mahallesi ikinci etap projemiz bu vizyonun somut bir göstergesidir. Başkan Yalçın, Talas'ta daha önce hayata geçirilen kentsel dönüşüm projelerinde olduğu gibi bu etapta da hak sahiplerinin rızasını esas alan şeffaf ve adil bir süreç yürütüldüğünü belirtti.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.